Sen... Elif. Sen miydin benim yeğenim? Ama bu... N- nasıl?
Eyvah! Elif'i gördü. Ne yapacağız şimdi?
Melih amca. Ben seni iyileştireceğim. Gitme Melih amca.
Beni tedavi mi edeceksin doktor hanım?
Melih amca. Beni gördüğüne sevinmedin mi?
Melih Bey, iyi misiniz?
Anne, Melih amcama ne oldu?
Melih Bey korkutmayın bizi. Yoksa babanız ona mı bir şey oldu?
Bana biraz müsaade et. Hemen geleceğim, tamam mı?
Neler oluyor bu adama? Ya neden böyle tuhaf davranıyor ki?
Yani beni ailenle tanıştırmak istemene çok sevindim. Ama nasıl desem...
Herkesin seni çok seveceğine eminim. Tedirginlik yaşaman için bir sebep yok.
Selim, yanlış anlama ne olur ama biraz erken değil mi? Yani ben kendimi tam hazır hissediyor muyum bilmiyorum.
Niye?
Durumu biliyorsun işte. Abin, sizin ev. Yani nasıl olacak ki?
Melih amcaya ne olmuş anne? Neden ağladı?
Bilmiyorum ki kızım. Hadi sen hediyelerine bak bakalım. Neler almış Melih amcan?
Tamam.
Çok tuhaftı. Ya gerçekten çok tuhaftı.
Elif. Bunca zaman yanı başımdaymışsın demek. Nasıl olur bu?